Merhaba, merhaba sevgili Galatasaraylılar. Transfer Sports kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Evet, stüdyomuzun yeni dekoruna çok güzel yorumlar yazmışsınız ve daha geliştirin demişsiniz. Elbette ki daha yenilikler yapacağız. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerin önerilerinizi dinlemeye devam ediyoruz. Yaka mikrofonlarımızı da taktık. Artık sesimiz umuyorum daha net gelecektir. Dekorumuz hazır. Önümüzde çayımız var diyemeyeceğim. Çok sıcak.
<laughs> Çay yok arkadaşlar, çok sıcak.
Yani o kadar sıcak ki inanın çayı çok seven biri olarak ben çay içemiyorum. Çok sıcak.
Ben içiyorum yine de, terlesem de içiyorum.
<laughs> Zeki Bey içti ama ben kocaman bir bardak su aldım ama elbette ki içeceğim.
Çayı çok seviyorum çünkü.
Evet, Galatasaray'la ilgili transfer haberlerimiz, yeni gelişmelerimizde önümüzde notlarımız hazır. Daha ne olsun? Tabii ki siz sevgili Galatasaraylılar da ekranın öbür tarafında bizlerle berabersiniz. Yine son videomuz hayli izlenmiş.
Galatasaraylılara yakışan bu.
Evet, çok güzel izliyorsunuz.
Çok normal.
Bir sürü bir sürü notlar aldım. Biliyorum bazen de bu mesajları okumam, selam yollamam sıkıcı da gelenler oluyor ama biz bir aileyiz artık.
Yo, niye sıkıcı gelsin?
Ben mesajda çok bekliyorlar. Hatta bir iki takipçimin mesajını görmemişim, atlamışım, hatır koydular. Özür diliyorum. Hızlıca buradan selamlarımı yollayayım. Sonra gündemlerimizi okuyalım.
Hatta Transfer Sports'un birinci yıl dönümünü inşallah özel bir etkinlikle kutlayabilirsin.
Evet. <laughs> Beraber kutlayacağız.
Öyle bir plan yapabilirsin. Tabii sürprizler bitmeyecek, onu söyleyelim.
Evet. Evet, evet.
Ferah Hanım'ın büyük projeleri var.
Öyle de bir şeyler düşünüyoruz efendim.
Söylemiyor size. Ben biraz kopya veririm önümüzdeki günlerde.
Siz sevgili Galatasaraylı takipçilerimize buluşmak.
Size sürprizler olacak.
Yani şimdi bu konuda mütevazi olamayacağım. Biraz da kadının elinin değdiği her şeyde daha bir güzelleşir, daha bir incelik vardır. O detayı da geçeyim. Evet, Ümit Beyefendi'ye, takipçimize, Mesut Alanbay'a, Gaziantep'ten Mehmet Kılıç yazmış. Her videonuzu sabırsızlıkla bekliyoruz. Artık aileden biri oldunuz. Antep'ten Mehmet Kılıç Bey'e, Erdinç Ayran Dinoğlu'na, Osman Ayanoğlu, Muhammed Genç, Aydın Kurt, Alp Kan, Las Vegas'tan Mehmet Cunduk, <laughs> Las Vegas'tan bile takipçimiz var.
Ne güzel.
Ali Demirci yazmış, sizin güler yüzünüzü çok seviyoruz.
Las Vegas dedin de Trabzon'da da Las Vegas var. Güzel bir balıkçı.
Evet, evet, bir restoran var.
Las Vegas.
Las Vegas.
Aklıma.
Evet, Ali Demirci sizin güler yüzünüzü çok seviyoruz demişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Kerem Akgün, Yunus Güler. Yunus Güler hatta demiş ki Galatasaray bizim kıpkırmızı çizgimiz diye not düşmüş. İrfan Sönmez'e buradan selamlar.
Selamımızı çok beklemiş ama kusura bakmasın atlamışız. Emin Bayram ve Yunus Akgün'de kalmalı diye bir not düşmüş.
Evet.
Ve büyük patron Ferah yengemin stüdyosu hayırlı olsun demiş. Çok teşekkür ediyorum İrfan Sönmez'e. Kubilay Pamukçu demiş ki aile olmak çok güzel. Şanlıurfa özel selam istemiş benden. Şanlıurfa'ya selamlar. Sen Urfa'ya gitmiştin.
Evet, çok güzel.
Evet.
Urfa'da çok güzel, yemekleri çok güzel, ciğeri çok güzel, tatlıları çok güzel, çiğ köftesi çok güzel, kebapları çok güzel.
Evet. O çiğ köfte yemeyen sen bile çiğ köfte yemişti.
Her şey çok güzel.
Evet.
Urfa, Gaziantep, olağanüstü yerler.
Montreal'den Serkan Aksaç demiş ki başka kanala gerek yok. Siz yetiyorsunuz. Sadece sizi izliyorum. Gündemi sizden takip ediyorum.
Çünkü Galatasaraylıların başucu kanalı.
Evet. Montreal'e selamlar. Ve Mustafa Yaman Bey demiş ki Zeki abi çok dürüst, çok kibar bir beyefendisin. Umarım bir kahve içme fırsatımız olur demiş.
Teşekkür ederim kardeşim. İnşallah, inşallah.
Evet. Ve son olarak Metin Karaöz demiş ki cansınız, sizi çok seviyorum. Bizler de sizleri çok seviyoruz. Evet, şimdilik selamlarımız bu kadar. Mesajlarınızı tek tek okuyorum. Ve istersen gündem başlıklarının bir iki tanesini okuyayım fazla da vakit kaybetmeden.
Tabii, tabii, tabii. Başlayalım. Startı verelim.
Sarı Kırmızılıların listesine sürpriz bir isim daha dahil olmuş. Kim bu isim? Bunu söyleyeceksin birazdan.
Tamam. Az sonra.
<laughs> Az sonra dındın. Evet. Barış Alper Yılmaz için Galatasaray yönetimi karar değişikliğine gitmiş. Ben çok seviyorum Barış Alper Yılmaz'ı. Nedir bu karar ve hangi kulüpler istiyor Barış Alper Yılmaz'ı?
Bugün A Spor'daki yayında da söyledim. Büyük bir rekor kırdı Barış Alper Yılmaz.
Evet.
Az sonra.
Evet. Ve daha benim çıkartmadığım bir sürü başlıklarımız var. Kimde? Zeki Uzundurukan'da. Hadi bakalım başlayalım.
Evet sevgili Galatasaraylılar, patron çıldırdı. Biliyorsunuz lastik firmaları <laughs> daha fazla lastik satabilmek için indirimlerini o şekilde ifade ederler.
Evet.
Patron çıldırdı diye cama kocaman puntolarla yazarlar. Onun gibi gerçekten çok güzel planları var.
Evet, inşallah takipçilerimizle buluşacağız.
Sizlerden aldığı destekle birlikte hayata geçecek çok güzel planlar. Bugüne kadar yapılmamış planlar. İnşallah hepsini gerçekleştirecek. Tabii ki siz Galatasaraylılar her şeyi hak ediyorsunuz. Ben hep Galatasaray taraftarının şu özelliğini çok seviyorum. Ya yani gazozuna maç olsa da o Aslantepe'de kışın yağmur, kar, buz gibi soğuk, orada hissedilen soğuk derecesi İstanbul'da normalde 5 derece ise orada eksi 10 derece hissedilir.
Evet.
Çünkü ben yazın saat 2'de orada bir maçtan sonra açık havada titrediğimi bilirim. Seyrantepe öyle bir yerdir. Her maç dolduruyor be kardeşim.
Evet.
Nasıl bir aşk, nasıl bir coşku. Otomatik yani insanın yemek yemesi gibi, su içme ihtiyacı gibi o maça koşarak gidiyorlar.
Galatasaraylıların stada gitmesi. Evet.
Yani formada şimdi satış rekorları kırmaya başladılar.
Geçen gün bir AVM'deydik.
Tabii.
GS Store inanılmaz doluydu ve herkes siyah formaya yönelmişti sevgili Galatasaraylar.
Ağzına kadar dolu. Tabii tam karşısındaki başka bir store'da sinek avlıyor diyebilirim. Boştu yani. İşte Galatasaray taraftarının büyük bir... Tabii bunlar
Gerçekten.
Çok da açık sözlüsün ya.
Başarıyla doğru orantılı. Yani sonuçta AVM'lerde her türlü şey var, mağazalar var sinek avlayan.
Sinek avlıyordu dedi. Ve özellikle biz de baktık, dikkatimizi çekti.
Hepsi dolsun bu arada. Tabii. Bu arada hepsi dolsun. Hepsi çok satışlar yapsın.
Tabii.
Güzel transferler olsun ki ligin tadı olsun.
Evet.
Şimdi Galatasaray'ın ya da şampiyon olan takımın zaferinin büyüklüğü rakibinin gücüyle ölçülür. Geçen yılki Galatasaray'ın zaferi, şampiyonluğu tadından yenmez.
Tabii, tabii.
Niye? 99 puan toplayan Fenerbahçe'yi alt etti, geçti, şampiyon oldu.
Kaliteli bir futbol izleriz.
Hem kaliteli futbolu izlersin. Ya şöyle mesela 20 puan farkla şampiyon olmak, 6-7 hafta öncesinden şampiyon olmanın hani tabii ki değeri var. Tabii ki özel oldu ama son ana kadar rakiple yarışarak son hafta şampiyonluğu ilan etmek çok daha değerli.
Mutlaka. Tabii tabii. Onun adrenalini çok fazla.
Hep şunu söylüyorum. Galatasaray bir devrim takımı. Galatasaray ihtimalleri ihtilallere çeviren takım. 2000'de UEFA Kupası şampiyonluğundan önce o sezon Galatasaray için hani bir ihtimaldi Avrupa'da final oynamak ama Galatasaray Fatih Terim yönetiminde Avrupa şampiyonu oldu. UEFA Kupası şampiyonluğunu kazandı. Bu ihtimali ihtilale çevirdi.
İhtimallere bakalım şimdi.
Bakalım, bakalım arkadaşlar, hemen bakıyoruz.
Hadi bakalım ne gibi ihtimaller var.
Şimdi her ne kadar Dursun Özbek transfer konusunda itidalli davransa da, çok böyle beklentiyi yükseltmemeye çalışsa da derinden derinden Galatasaray böyle Erden Timur ruhuyla birlikte transfer için 4 goldan saldırmaya başladı arkadaşlar. Bak, Erden Timur ruhuyla diyorum. Erden Timur ruhu geri geldi. Ben Galatasaray kulübünün içinden aldığım bilgi bu. Galatasaray her beklentiyi düşürmeye ya da talip olduğu oyunculara çünkü çok istekli davranınca 10 milyonluk oyuncu 30 milyon euro oluyor. Galatasaray'da ne yapıyor? Şu anda hep diyorum ya, bugün yayında da söyledim. Kurban pazarı gibi bu iş diye. Hatta Mourinho dedi ki transfer pazarı çok kabarık, çok yüksek fiyatlar. İşte kurban pazarında da bayramın ilk günü, hayır bayram ama en güzel örnek o.
Ya kurban pazarı demeyelim, sezon indirimi diyelim.
Çünkü bayramın ilk günü kurban bayramında kurbanlıklar 15 ya 20 bin liraysa ya da 20 liraysa diyeyim, üçüncü günü ne oluyor? 5 liraya 6 liraya düşüyor.
Ama bir şey diyeceğim Zeki Bey.
Ama o zaman da iri yarı dombile şeyler, besili hayvanların yerini iskeletor gibi küçük hayvanlar alıyor.
Şimdi de
Yani seçilmiş hayvanlar alıyor.
ama bir dakika şu var. Ama herkes de ilk gün kavurmasını yiyor. Sen de kavurma yemek için üçüncü günü bekliyorsun.
Tabii işte Okan Hoca da tabii Okan Hoca da kavurma yemek istiyor zaten.
O kokuyu içine çekiyorsun.
Diyor ki kampa oyuncular gelsin de diyor şu işin bir kavurmasını.
Ama geç yiyor. Millet artık sodasını içiyor kavurmadan sonra.
Yani yemeği yapayım diyor ama Okan Hoca ya da başka teknik direktör hep şimdi tabii ki ama bütün teknik direktörler yaz hazırlık kampına yeni transferleri ister.
Onlar soda içerken sen kavurma yiyorsun.
Bazıları şanslıdır. Kavurmayı yemeye başlarlar. İşte Abdullah Hoca'ya 6 yeni transfer geldi. Onun bakıyorum idmandan gelen fotoğraflarına yüzü gülüyor. Böyle yüzünden Gülücükler saçılıyor. Niye? İşte kavurma yapacak. İşte soğan var, tereyağı var, zeytinyağı var, domates var, kekik var, salça var, her şey var.
Kızacak şimdi takipçilerimiz, yemek programı bu diye.
Bir de yeşil biber var. Tabii, hayır, ben anlatmaya çalışıyorum.
Hemen geçelim bence.
Şimdi dediğim gibi Erden Timur ruhu geri döndü. Dün hani Bruno Fernandes'i evet söyledim 70 milyon euro. Ben bilmiyor muyum? Ben de biliyorum. Bu şu anda ulaşılmaz bir transfer olduğunu ben de biliyorum. Manchester United'ın ne kadar tok satıcı olduğunu ben de biliyorum. Defalarca anlattım size. Wan-Bissaka, McTominay transferlerinde ne kadar sert davrandığını, işte hani paraya ihtiyacı yokmuş gibi böyle tepeden baktığını biliyoruz. Ama bu işte sponsorlar devreye girince, bu işte paralar, bütçeler oluşunca biraz sonra konuşacağız.
İş adamı vardı. Bir iş adamı vardı.
O iş adamını geç şimdi, iş adamını kullanamıyorsun şu anda.
Ne oldu o?
İşte Barış Alper Yılmaz'a gelen teklifi konuşacağız biraz sonra. 30-40 milyon eurolar.
Hadi konuşalım.
İşte Kerem Aktürkoğlu Arap Yarımadası'ndan bir 25 milyon geldi mi?
Hadi Zeki Bey.
Davinson Sanchez'e teklif var. Ona da bir 20'lik geldi mi ne oluyor? 60-70 milyon eurolar cepte.
Ama bir futbolcuya vereceksin o parayı da.
Hemen tak. Bir futbolcu bak. Bir futbolcu seni şampiyon yapar.
O da doğru.
Kötü transfer
Icardi gördük.
sezonun boşa gitmesine neden olur. O yüzden bir transferle sezonu kurtarırsın. Ya da şöyle söyleyeyim. Bruno Fernandes ya da onun muadilindeki bir oyuncu sana 500 bin forma sattırır. Bakın bugün taraftar formaları işte 1,5-2,5 arası, takımın giydiği formalar 6 bin lira Galatasaray'da. Galatasaray'da gidip o takımın giydiği formalardan da alır 6 bin lira. Büyük bölümü de alır. Böyle takıma destek olsun diye alır. Pahalı olduğunu bilir ama alır. Orijinal ürün alır. Hiçbir zaman sahte ürün almaz.
Evet.
İmitasyon forma giymez. İşte bu gelirler, sponsorluklar, en son Puma ile yapılan anlaşma.
Evet.
Yani Galatasaray aslında arkadaşlar para akmaya devam ediyor. Ama ne yapıyor Dursun Özbek? Şampiyon kadroyu koruduk şu anda. Hani çok da önemli mi? Evet, bence bir transfer önemli. Bir dünya yıldızı önemli. Bir dünya yıldızı Galatasaray için renktir, heyecandır. Takımın heyecanı hiç bitmemesi lazım. Taraftarın heyecanı hiç bitmemesi lazım.
Hadi heyecanlarını yitirtmeyelim takipçilerimizin.
Ha Bruno tamam. Şimdi bunlardan biri de yine söyleyeceğim. Rodrigo De Paul. Bu oyuncu Atletico Madrid'in oyuncusu sevgili Galatasaraylılar. Biliyorsunuz Katar'da düzenlenen Dünya Kupası'nda Arjantin milli takımı ile birlikte dünya şampiyonluğu kazandı. Ve Galatasaray bu oyuncuyu 30 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu için şartlarını sormuş, menajeriyle görüşmüş. Şartlar, fiyat nedir, ne kadar ister, işte kulübün beklentisini, tabii ki oyuncuyla anlaşma ayağından sonra kulüple görüşülüyor, bunu söyleyeyim. Menajere de bir bir anlatmış. Ama Rodrigo De Paul'un menajeri yeşil ışık yakmış bu transferi. Atletico Madrid'de kazandığının daha fazlasını Galatasaray taahhüt edince neden olmasın, işte kulübüyle görüşülür, şu olur, bu olur. Çünkü görüşmek şart sevgili Galatasaraylılar. Hatta kiralık formülü de devreye girebilir. Çünkü 30 Haziran 2026'da sözleşmesi bitiyor. Geçen yıl 48 maça çıktı Atletico Madrid'le birlikte. 6 gol, 4 gol, 6 asistlik performansı var. Piyasa değeri 30 milyon euro. Bu transfer olabilir mi? Yeşil ışık yaktıktan sonra Arjantinli oyuncu için menajeri yönetim kurulu üyesi, Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu'nun önümüzdeki günlerde İspanya'ya gidip Atletico Madrid yönetimiyle görüşme yapacağı belirtiliyor. Tabii ben bunun takipçisi olacağım. Bunu söyleyeyim. Yani bir dünya yıldız. Ya Galatasaray arkadaşlar, Galatasaraylı kardeşlerim, abilerim, şunu söyleyeyim. Galatasaray bir dünya yıldızı alacak. Bu işte forma.
Bunu ilk günden beri evet söyledin.
Niye? Hedef 1 milyon forma satmak. Bak geçen yıl 700 bin formanın üzerinde sattı.
Evet.
1 milyon formaya ulaşmak için taraftar şunu istiyor. Ya benim Icardi formam var. Benim Mertens formam var.
Yeni bir forma.
Benim Barış. Yeni bir dünya yıldızı gelince Mertens ve Icardi formaları olanlar da gidip ne yapıyor? Ben diyor örnek veriyorum. Bruno Fernandes mi? Bruno Fernandes. De Paul mu? De Paul forması alayım. Bruno Fernandes forması alayım.
Evet.
Mane forması alayım. Kim işte o dünya yıldızı gelmek istiyorsa, gelecekse onun formasını alır. Bunu söyleyeyim. O yüzden heyecanın hiç sönmesini istemiyorum. Buna göre taraftar gibi sponsor firmalar da bu tip transferlere hücum ediyor takıma. Onu da söyleyeyim. Galatasaray için yine bir iddia daha var. Bunu tabii haber olduğu için sizinle paylaşmak istiyorum. Açıkçası ben de çok heyecan uyandıran bir haber değil ama paylaşayım. Faslı Muvaffek'in peşindeymiş Galatasaray. Faslı futbolcu Aymen Muvaffek. 23 yaşında oyuncu. Fransız ekibi Saint-Étienne'de forma giyiyor. Şu anda sözleşmesi bittiği için 30 Haziran'da boşta serbest statüde yer alıyor. Oyuncunun çok farklı bir özelliği var sevgili Galatasaraylılar. Neredeyse kale hariç her yerde oynayabiliyor. Geçen sezon mesela merkez orta sahada oynamış, 10 numara pozisyonda oynamış, ön libero pozisyonda oynamış, sağ bek pozisyonda oynamış, orta sahanın sağında oynamış. Yani 5 farklı pozisyonda da başarıyla oynamış. Galatasaray bu transferi çok cüzi bir maliyetle bitirebileceği söylemiş menajeri. Onun üzerine Galatasaray da bu transfer için hani masanın üzerine koymuş oyuncunun ismini.
Hı hı.
Ama Galatasaray'ın yanı sıra bu oyuncu için 9 kulüp daha varmış bu oyuncuyu isteyen. Geçen sene 38 maça çıkmış Aymen Muvaffek.
2120 dakika sahada kalmış. Yani en son Saint-Étienne'de oynadı. Şu anda boşta bu oyuncu. Geçen yılda 4 gol 2 asistlik performans sağlamış. Yetenekleriyle ön plana çıkan joker oyuncu. Onu söyleyeyim. Şimdi Barış Alper Yılmaz'a geleceğiz. İstersen sen Barış Alper Yılmaz'la ilgili rekorlardan biraz bahset istersen.
Evet ya, ben Barış Alper Yılmaz diyorum. Bu sezon 70 maçla Avrupa'da zirveye oturdu Barış Alper Yılmaz ve adını Türk futbol tarihine yazdırdı. Böyle bir başarı elde etti.
Yani istersen orada hayır.
Evet, istatistikleri de okuyalım hemen. Evet, tek sezonda en fazla maça çıkan Türk oyuncular 2001-2002 yılında Yıldıray Baştürk olmuş 71 maçla.
Evet. Türk oyuncular bunlar. Bu da büyük rekor.
Evet, ve ikinci sırada 2023-2024 sezonunda 70 maçla Barış Alper Yılmaz var. Sonrasında okuyayım. Yine Kerem Aktürkoğlu 67 maçla 3. ve 2015-2016 sezonunda da Mehmet Topal 66 maçla listeye girmiş.
Evet.
Barış Alper Yılmaz gerçekten efsane.
Şimdi Hollanda maçından sonra dedim ya hani dünyanın en iyi savunma oyuncularından biri olan Van Dijk öve bitiremedi Barış Alper Yılmaz'ı. Van Dijk'ın Barış Alper Yılmaz'la ilgili övgüleri Barış Alper Yılmaz'ın fiyatının en az 10-15 milyon euro daha yukarıya çıkmasını sağladı. Yani böyle bir reklam olamaz. Böyle bir övgü olamaz. Yani bunu öven oyuncu sıradan bir oyuncu değil. Böyle savunmasında hata yapan takımlarla ilgili ya da o takımlarla ilgili eleştiri yapıldığında hoca şunu der. Ya bende Van Dijk mi var, ne yapayım? Ya da takım kaptanı, işte kaleci, ya önümde Van Dijk mi var?
Evet.
Bu kadar gol yerim tabii, iyi, iyi bir savunma yok gider.
Onu da sıkıştırdı yani, nefes aldırmadı.
Savunmanın lideri Van Dijk bana nefes aldırmadı. Öldü, öldü, bitirdi. Beni çiğnedi, parçaladı, paramparça etti demeye getirdi. O derecede yani böyle bir azap görmedim dedi. Ya ben çok çektim dedi. Bunca yıl futbol oynuyorum. Kimse sırtımı yere değdirmedi. Barış Alper Yılmaz sırtımı yere değdirdi. Beni parçaladı. Kendime gelemiyorum hala demeye getirdi. Tabii bu şekilde konuşmadı ama <laughs> içimden geçti Barış Alper Yılmaz dedi resmen ya. Ya resmen böyle söyledi. Van Dijk bunu söyler mi? Van Dijk'ın var ya gününü göstermiş, öyle söyleyeyim. Dünyanın kasmayacak olduğunu Barış Alper Yılmaz Van Dijk'a göstermiş.
Ay Zeki Uzundurukan bu gece tam formunda Zeki Bey.
Ama ya Barış Alper Yılmaz böyle oynadı ya.
Tabii tabii.
Avusturya maçında da ilk yarıda rakibin içinden geçti ya.
Tabii canım.
Su gibi geçti gitti ya. Böyle bir oyuncu var mı?
Yani hiç durmuyor bir kere. Sürekli koşan bir futbolcu. O alnındaki terler zaten bunun kanıtı.
Şimdi tabii teklifler de yağmaya başladı. Sevgili Galatasaraylılar, Dursun Özbek şu anda gelsin paralar diye neredeyse böyle coşacak yani.
Evet. Ama gitmesin ya. Barış Alper Yılmaz gitmesin ya.
Ama şimdi böyle bak, şimdi Ferdi Kadıoğlu için de Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ne dedi?
Ben duygusal düşünüyorum biraz Galatasaraylılar.
Gitmek isterse 30-35 milyonluk teklif gelirse konuşurum der.
Ya mutlaka. Bu kadar iyi bir oyuncu.
Ya bu paralara bulursun. Yani Galatasaray yeni bulur. Yani Keçiören Gücü'nden, Erzincan Spor'dan oyuncular getiriyor. İşte biri Barış Alper Yılmaz, diğeri de Kerem Aktürkoğlu. Bunlar alt ligden gelen oyuncular.
Evet, Kerem Aktürkoğlu da çok iyi, çok iyi bir oyuncu.
Şimdi alt liglerde böyle oyuncular tekrar bulunabilir.
Evet. Evet.
Bu oyuncu Barış Alper Yılmaz çok çalışarak buralara geldi. Tabii ki yetenek, güç, kuvvet her şey var.
Tabii tabii tabii.
Hani derler ya domuz gibi güçlü diye. Hakikaten öyle güç var ya. Rizeli. <laughs> Yürü be aslanım. Rizeli bir de yani çok güçlü. Kavi. Pehlivan bile olacak güç var Barış Alper Yılmaz'da. Onu söyleyeyim. Şimdi teklifler geliyor. Ha, Van Dijk bu arada yine konuşmuş. Demiş ki tam bir baş belası. Ya unutamıyor ya. Bence var ya torunlarına da anlatır.
90 dakikayı zehir etmiş demek ki Van Dijk'a.
Torunlarına da anlatır. Turu geçtiler ama torunlara sorduğunda der ya.
Turu geçtiler ama evet.
Böyle bir oyuncu vardı.
Turu geçtik ama ben orada bir oyuncu vardı. Çok çektim.
Yani çok çekti. Hatta rüzgarından nezle bile olmuş onu söyleyeyim ya. O derece Van Dijk.
Ay Allah.
Şimdi teklifler geliyor. Onu konuşacağız. Galatasaray'da bu oyuncudan beklediği rakam 40 milyon euro. 40 milyon euronun altına satmıyorum kardeşim demeye başladı. Barış Alper Yılmaz'ı. Zaten geçen yıl da Galatasaray'da 55 maça sırf Galatasaray'da çıktı. Yani milli takım falan derken 70'i buldu. Şöyle Aston Villa Barış Alper Yılmaz'la şu anda ciddi anlamda ilgileniyor. Hatta Barış Alper Yılmaz'la Aston Villa'nın ciddi anlamda ilgilendiğini duyan Manchester United, hayır ben kaptırmayacağım bu oyuncuyu alacağım demeye başlamış.
Devreye mi?
Yani Manchester United Barış Alper Yılmaz'ı ciddi anlamda istiyor. Hani şu McTominay için 25 milyon euro, Bissaka için 20 milyon euro isteyen kırmızı şeytanlar var ya, şimdi Dursun Özbek de hakkıdır.
Yakışır. Onlardan alsın.
Sen mi istiyorsun? Bize üçlük oyuncuyu 30'a satıyorsun.
Al bakalım.
O zaman Barış Alper Yılmaz herkese 40 milyon euro, sana 50 milyon euro dese yeridir.
Evet. Demez mi? Der.
Bunu da söyleyelim. Bu arada Corinthians da Tete'ye talip olmuş, transfer etmek istiyor. Bunu da söyleyeyim. Zaten Okan Buruk da hani Tete'ye, Ziyech'e, diğer taraftan Zaha'ya önemli teklifler gelirse satabiliriz dedi. Bu arada Galatasaray Udinese'de oynayan Festi Ebolese için 5 milyon euroluk bir teklif yapmış. Tabii bu yeni bir haber olduğu için bunu araştırmam lazım. Neyin nesidir onu göreceğiz. Diğer taraftan ya çok haberini yaptık sevgili Galatasaraylılar. Ya Modeste'yi biliyorsunuz değil mi? Galatasaray'a o kadar istedi, o kadar çok haberini yaptık Anthony Modeste'nin. Ve o Anthony Modeste şu anda 36 yaşında ve oyuncuyu kim istiyor biliyor musunuz sevgili Galatasaraylılar? Anthony Modeste'yi Iğdır Futbol Kulübü.
Aa.
Iğdır Futbol Kulübü Anthony Modeste'yi transfer etmek istiyor. En son Suudi Arabistan'da Al Ahli takımında oynuyordu. Oradan gönderildi.
Iğdır Futbol Kulübü bir yıllık sözleşme teklif etmiş. Fransız futbolcu da bu transfer teklifine sıcak bakıyormuş. Bunu da söyleyeyim. Yani Galatasaray'a yıllarca yazdığımız, Galatasaray'ın yıllarca istediği Anthony Modeste Iğdır Futbol Kulübü'ne gelmek üzere. Tabii takip edeceğiz. Bu arada Efe Akman'la Galatasaray 4 yıllık sözleşme yaptı. 18 yaşına bastı oyuncu. Oyuncu 18 yaşına basınca amatör sözleşmesi vardı. Hemen profesyonel sözleşmeye geçtiler ve Efe Akman'la sözleşme imzaladılar. Bunu da ifade edeyim. Tabii ki yeni ekstra haberlerimiz olacak. Onları da paylaşayım. Notlarımı alayım hemen. Burada da haberlerim var.
Evet.
Icardi bu arada takıma katıldı. Galatasaraylıların gözü aydın olsun. Ya zımba gibi döndü, onu söyleyeyim.
Due.
Diğer taraftan tabii Guele Due ile ilgili çalışmalar da burada artık bitti. Oyuncuyla anlaştılar ama burada sıkıntı kulübü, burada Rennes kulübü hani şöyle söyleyeyim, naz yapıyor. Gelin evi ne o?
Hı.
Gelin evi, naz evi, naz evi, naz evi, naz evi gibi naz yapıyor.
Gelin evi, naz evi, evet.
Galatasaray 7 milyon euroya çıktı. 12 milyon euro istiyorlardı. Şu anda pazarlıklar sürüyor. Dediç var, Salzburglu ama o dördüncü tercih artık. Bissaka birinci tercih. Lorenz Assignon ikinci tercih. Due, anlaşılan Due üçüncü tercihti. Şimdi Salzburglu Dediç ortaya çıktı. O da dördüncü tercih. Ama ben Lorenz Assignon ya da Guele Doué'nin, en azından Guele Doué'nin transfer edileceğini düşünüyorum. Hiç öyle yaban atılacak bir oyuncu değil sevgili Galatasaraylılar. Bu etkisi yaratacak potansiyelli bir oyuncu. Daha 21 yaşında Galatasaray 4 yıllık sözleşme imzalayacak ve Drogba da bu oyuncu için 4 dörtlük Galatasaray'a giderse altın çağını yaşar demiş. Bunu söyleyeyim. Diğer taraftan Batshuayi fırtınası esiyor Galatasaray kampında. Bunu söyleyeyim yine. Çok çabuk adapte olmuş. Galatasaray formasını çok çabuk sahiplenmiş. Hatta bugün ben yayında şunu söyledim Batshuayi ile ilgili.
Batshuayi değil mi?
Batshuayi menajeri Türkiye'ye gelmeden önce diyor ki Türkiye'den teklif var. Batshuayi diyor ki Galatasaray'dan mı? Hayır diyor, Beşiktaş'a geliyor. Beşiktaş'ta oynarken yine hani Galatasaray'a geçmenin yollarını arıyor. Beşiktaş'ta yolları ayrıldıktan sonra.
Bir de Kırgın da ayrıldığı için kulübünden, Fenerbahçe'den.
Beşiktaş'tan tabii hayır ondan öncesini söylüyorum.
Evet, ondan önce de.
Beşiktaş'ta oynadı ya bir yıl.
Tabii, biliyorum.
Beşiktaş'ta çok gol kaçırdı. Orada da 14 gol attı ama kaç tane ona yakın şutu direkten döndü.
Gol kaçırdı, evet.
Onlarca şut, gol kaçırdı. Beşiktaş taraftarı istemedi. Ya çok gol kaçırıyordu. Sonra giderken Galatasaray'a haber yolluyor menajer falan. O zaman Galatasaray'ın ihtiyacı yoktu. Çok santrafor vardı. Sonra Fenerbahçe'ye geliyor. Tam Nottingham Forest'e imza atacakken, çünkü Fenerbahçe çok daha yüksek bir ücret önerdiği için geliyor. Fenerbahçe'de oynarken de işte sözleşmesi sezon sonu bitiyor diye Fenerbahçe bir türlü sözleşme yenilemeye sezonun bitmesini bekleyince menajeri bir taraftan da Galatasaray'la bu diyor ki bu çocuk Galatasaray'ı çok seviyor.
Evet, evet. Evet, hatta indirim bile yaptılar. Evet, evet.
Hani ister misiniz?
Biliyoruz o süreci.
Galatasaraylılar da işte sözleşmesi bittikten sonra görüşürüz. Öyle oluyor ve Galatasaray'a geliyor.
Ve istekli geldiği için de Galatasaray'da iyi.
Şu anda müthiş. Bunu da söyleyelim. Diğer taraftan Galatasaray'da şu anda sıkıntı yok ama Okan Hoca 6 numara 8 numara nerede?
Orta saha çok soruyor takipçilerimiz.
10 numara nerede diyor. 10 numara hani olur mu diyor.
Evet.
Olur. Niye olmasın? Göreceğiz. Mutlaka transfer yapacaklar. Bugün işte bunları paylaştık sizinle. Biraz da yarın haber kalsın.
Evet.
Sevgili Galatasaraylılar.
Videomuzu da fazla uzatmak istemiyorum ama Bankalar Birliği, kulübün borçlarıyla ilgili, Bankalar Birliği ile ilgili çok soru var.
Evet. 70 milyon euro.
Evet.
Yani Galatasaray Bankalar Birliği'nden çıkmak için yetkililerin söylediği 70 milyon euroya ihtiyaç var sevgili Galatasaraylılar.
Kısaca ne dersin?
70 milyon euro Florya'nın projesinden o para gelince Bankalar Birliği'nden Galatasaray çıkıyor ama Erden Timur'un söylediğine göre Bankalar Birliği'nden öyle kolay kolay çıkamazsın diyor.
Çıkılmıyor.
Çünkü bu parayı bulmak çok zor. Ya bu parayı hemen bir anda sana inşaat başlamadan, o satışları yapmadan da kimse vermez.
Tabii. Florya satılacak mı?
Florya zaten imar açıldıktan sonra projelendirildi. Firmalar yapacaklar. Önce bir Dubai firması vardı.
Onu da
Onunla olmadı, anlaşma olmadı. Şimdi Türk işte yabancı ortaklığıyla orada villalar yapılacak, inşaat yapılacak.
göreceğiz ilerleyen günlerde.
Oradan Galatasaray'a yani 70 milyon euronun üzerinde daha büyük bir para gelecek ama tabii ki daha kazma vurulmadan satılır mı? Şu anda Galatasaray tekrar Florya'ya döndü. Niye? Kemerburgaz'da saha var ama bu ilk idmanı yapıyorlar.
Tabii tabii. Yani
Başkan 3 Temmuz'da oradayız dedi ya, gittiler. Hatta ben işe giderken karşılıklı gittik Galatasaray otobüsüyle birlikte. Neyse gittiler. Saha güzel, çim ama hibrit yapılacak orası. Topa bir vuruyorlar, ormanın içine kaçıyor. Çünkü daha tel çakılmamış, tel çevrilecek, sponsor isimleri konulacak.
çevrilmem. Hayır, bazı takipçilerimiz hani şöyle de yazan olmuş yani Florya'da satılmamalı.
Satıldı, yapacak bir şey yok.
Öyle mi?
Taşınmaz, satıldı ya.
Evet.
Keşke satılmasaydı.
Bankalar Birliği, evet hani.
Sadece Bankalar Birliği değil. Bankalar Birliği borcu yapılandırdı. Kredi kartı gibi.
Tabii tabii, aynen.
Yoksa kulüpler batıyordu.
Hani bu soruluyordu, bir de Florya soruluyordu.
Tabii bunun faizi var.
Evet.
Yani 1 milyar 400 milyon lira Galatasaray'ın yıllık banka borcunun faizini ödüyor.
Hı hı.
Yani kredi kartı faizi var ya, onun gibi Galatasaray'da banka borcunun faizi 1 milyar 400 milyon euro.
Evet.
Şampiyonluk geliri bile bunun neredeyse dörtte biri kadar. Düşünün artık yani ne kadar çok borç var. Ana parayı ödemeye gidemiyorsun. Daha faizini ödemek zorundasın. O yüzden de belki de Galatasaray mecbur kaldı. Ama yeni taşınmazlar bulması lazım Galatasaray'ın.
Evet.
Yatırım yapması lazım.
Peki Zeki Uzundurukan bugün full enerji sizlere bir sürü haber verdi sevgili Galatasaraylılar.
Hak etti Galatasaraylılar bu arada.
Evet, şimdi aynen hak ediyorsunuz gerçekten.
Hak ediyorlar.
Galatasaray taraftarına olan sevgimizi, Galatasaray'a olan sevgimizi zaten biliyorsunuz. Buradaki o enerji alışverişini biliyorsunuz. Bu yüzden de izliyorsunuz, abone oluyorsunuz, yorum ve beğeni yapıyorsunuz. Sizler bu videomuzu izlerken biz de çaylarımızı içelim. Ne dersin?
Evet.
Evet.
Çok iyi olur.
Keyifli haberlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.